Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Sizler için Uzak Şehir dizisinin kamera arkası görüntülerini getirdim. Şu anda gördüğünüz görüntüler yepyeni, bir saat bundan önce geldi. Ee, ve gördüğünüz gibi Şahin ve Nare sahnesi çekiliyor. Ee, herhalde Nare ile Şahin arasında olan görüntülerden, e, sette olan görüntülerden hayranlar tarafından çekildi. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz görüntülerde ise böyle bakılıyor ki Ecmel'in geçmiş dosyaları ortaya çıkıyor.